Wanna be my shorty, then you gotta come and give your love to me.
Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar, ben Mehmet ve bugün EuroTruckSimulator 2'de mod tanıtımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün yanımda Fevzi var, hoş geldin Fevzi.
Hoş buldum.
Bugün Fevzi ile birlikte güzel bir Setra otobüs modunu inceleyeceğiz. Nasılsın Fevzi, iyisin?
İyiyim, sen nasılsın?
Sağ ol, iyiyim. Şöyle otobüsümüzü bir gösterelim. Otobüs gerçekten iyi.
Böyle biraz ortalasana bak. Arkadaki Türk bayrağı çok güzel.
Aynen, Türkler yapmış sanırım. Pek de fazla bir bilgim yok. Setra harbiden ama harbiden mükemmel bir araç, otobüs.
Şimdi hemen motoru soldan.
598 beygir ekleyebiliyoruz. Bu arada <laughs> videoya geçtim hemen. Videoya geçmeden önce aşağıdan video beğenip yorum atarsanız çok sevinirim. Sağ alttaki butondan da kanalıma gidip kanalıma abone olursanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Abi bak, Power Shift G281R diyor. Biz yani bu dursun, 8+1 vites. Aracın içi mükemmel. Abi yani sırf içi için oynarsın bu oyunu ya.
Gerçekten çok güzel yapmışlar ya.
Şöyle skinlerimiz var. Nasıl lan skinler?
Burada niye gözükmüyor?
Burada pek bir skin yok ama burada gördüğünüz gibi Tokat Seyahat ve Güney Akdeniz.
Güney Akdeniz dur.
Böyle değiştiriyorsunuz fakat oyuna gir. Oo, böyle çok güzel oldu lan.
Çok göz alıyor gibi ama.
Camiler falan. Bence bu hoş abi.
Aynen. Güney Akdeniz tur.
Şöyle yere paspas ekleyebiliyorsunuz. Tabi hemen eski haline gidiyor. Jantları boyayabiliyorsunuz. En güzeli de bu zaten arkadaşlar. Şöyle yeşil yapalım. Runner'ları da koyalım. Şöyle. Onunla mavi yapalım. Sonra şeyler falan yoktur herhalde. Böyle gerçekten çok hoş oluyor.
Yani vidasına kadar ayarlayabiliyoruz. O çok güzel.
Aynen, oyunda yeni geldi zaten ya. Geldi de bayağı önceden. Şöyle, ha burada olmuyor bu. Ha, oluyormuş lan.
Oluyor oluyor.
Setra'nın bu arada gördüğünüz gibi Setra'nın kendi modu. Yani kendi yapmış olduğu şey, Türkler yapmış. Yani Karadeniz'i gidip de Amerikalı Karadeniz yapacak değil.
Aynen öyle.
Şimdi şöyle koyar. Burada zaten pek de bir şeysi yok. Arka taraflarda ne var lan arkada? Ha, arkada sanırım şunu arkaya neon, işte normalde yazılar ekleniyor da neon yeşil yapalım biz.
Çekti. Bir şey değişmedi galiba.
Aynen ya, içeriden değişiyor. Şöyle ön taraftan buralara yazılar ekleyebilir. Şuraya mesela tablolar falan, tabela mesela şöyle. En uygunu ne biliyor musun? Abi yazı falan yazıyor ya.
Isparta, Antalya, Kemer.
Aynen. Krom ekleyelim. Lamba ekleyelim tabii ki. Lambayı falan şey yapıyor olabilsek.
Paspas.
Paspas ekleyelim. Şimdi ön tarafta
Şurada motor falan mı gözüküyor?
Güney Akdeniz tur güzel bence.
Abi çok da reklam yapmayalım. Tamam. Şimdi iç tarafa geldiğimizde iç taraftan yani hiçbir şey değişmiyor. 87.000 dolar oldu. Tamam. Hemen satın alalım. Alalım. Alım dedim la. Ben var ya bunu buraya göndereceğim de. Hiçbir yerde yer yok ki. Oo. Lan nerede yer var? Heh. Tamam abi, gönder. Yine filan her şeyine bakacağız. Siz nasıl buldun modu?
Ya mod güzel. Ya yaptığımız modifiye biraz daha fazla olabilseydi
Aynen.
daha güzel olurdu ama.
Bakın gördüğünüz gibi şöyle ya like girdi de şey.
Niye böyle oldu ya?
Araba hala sekiyor yani ilk araba geldiği zaman. Bir dakika lan, bir dakika.
Bak geldi. Kaplamalar güzel.
Oğlum mükemmel lan ses. Bir dakika, sesi açacağım arkadaşlar. Geliyor. Mükemmel bir ses. Hemen
Setra.
dona dona olsa da şöyle göstereceğim. Sadece oyunun sesleri için yapacağım. Unutmayalım sonra ses.
<laughs> Aynen, sonra video kötü olmasın.
Kornasına bakalım. Oo mükemmel lan. Vereceğim sana da bekle.
Of abi ses çok güzel ya. Ya mod gerçekten güzel olmuş. Bir de kamera açısını falan döndü. Arka tarafa bakabiliyorduk galiba.
Yok lan, buna bakamıyorum. Ha şey.
Ha içeriden.
Aynen buna bakabiliyorum. Şöyle göstereyim, gördüğünüz gibi.
Çok güzel duruyor.
Şöyle. Rally diye bir mod vardı. Bakın. Ya mükemmel. Freni mükemmel ve zıplıyor yani, öyle söyleyeyim.
Duruyor ya. Ve böyle dönebiliyoruz yani, çok güzel ya.
Şöyle arkaya dönebiliyorsunuz. Buradan tabii ki de sürebiliyoruz. Şöyle hemen aracın iç tarafına geçeyim ben.
Şurada tesbih ayrıntısı çekmişiz onu.
Gözlük var, tesbih var abi. Aynen. Şş, dur lan, oyunun sesini bir kapatalım.
O tesbih yanlış yerde galiba ama yani.
Aynen, vites kolunda.
Vites kolunda olması lazım. Onları bayağı kısalım.
Bence göze daha çok çarpsın diye oraya koymuşlar.
Abi olabilir. Vites kolu nerede onun? Göremedim.
Bir de arkada böyle sanki yapıyor gibi. Al. Arabayı senin için bir kez daha kapatayım. Bu arada bir kulaklık var arkadaşlar.
Of ya, gerçekten mod çok güzel olmuş.
Harbiden yani şu an
Ya sesleri falan çok hoşuma gitti. Ya gerçekten çok güzel.
bayağı da kıstım gördüğünüz gibi.
Sallanıyor falan.
Frenine bir bakalım, şey yapalım. Allah, fren basmayı unuttum. Mükemmel yani. Böyle bir şey yok.
Gerçekten güzel.
Şeyler Oynayan bir şey görebiliyor musun abi?
Nasıl oynayan bir şey, oynayan bir şey yok abi.
Ha, şeyler oynuyor. Sinyalleri oynuyor. Şurada solda gördüğünüz gibi silgeçleri ayarlayabiliyorsunuz. Onlar oynuyor.
Dörtlüleri yak.
Şurada bir sanırım Xperia mı o, ne o? Telefon var, paket var.
Yanımda
Neydi abi bu? Camel mı ne? Ben bilmiyorum da.
yok be.
Teyip var. Harbiden iki tane şey var. Çakmak.
Dörtlülere bakalım.
Bas. Bak bak bak. O dört bir yandan yanıyor dörtler.
İçeriden bakalım. Yavaş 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 yavaş.
Oh. Çok güzel ya şeyleri.
Ya şöyle bakalım arkamıza.
Allah girdik.
En iyisi bakmayalım.
Şimdi şöyle bir de iç tarafı göstereyim. Oo, ha bu harbiden şu an abi okuyabiliyorsun ya.
Oo. Olmuş abi ya.
Bak oyun yazıyor, müzik yazıyor, film, DTV, internet.
Televizyon işte, internet.
Şurada pek okuyamadım. Alt taraf pek okunmuyor. Lisan <laughs> yazıyor bak. Sağ alttakinde de lisan yazıyor arkadaşlar.
Nisan.
Ne var lan? Abi mükemmel olmuş. Bunun bir de yolcu modu vardı arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. Ben o yolcu şeyini bulamadım. Bir bakalım yine de. Belki gelmiştir. Yolcu falan alabiliyorduk. Zaten her şehirde artık var.
Bununla şey alabiliyor muyuz? Teslimat.
Ha, birazcık ileri gideceğiz arkadaşlar.
Alamıyoruz.
Aynen. Yolcu alabiliyorduk ama sanırım inşallah yüklemişimdir. Aynen alamıyoruz abi. Bir dakika, bir de şuradan bakalım. Arkadaşlar
Şey almayı denesen alabiliyor musun?
tek
Yük.
yük alınmaz oğlum, nasıl alınsın?
Bilmiyorum, bir şeyler olur.
Şuradan marka seçebiliyor muyduk la?
Ney markasını?
Tırın markasını.
Araba. Seçiyorduk da. Şu tarafta oluyordu bak, şu markalar var ya, onun yan tarafında oluyordu benim bildiğim.
Kuru yük. Hepsi. Kuru yüktür herhalde. Neyse arkadaşlar, ben onu bulabilirsem ileriki zamanlarda bir çekerim şöyle.
Mod güzel ama ya. Ya olmuş yani. O sesler falan. Zıplıyor araba yani. Fark edebiliyorsun onu.
Aynen bildiğin harbiden müthiş bir mod. Şöyle ortada yazan K filan beni benden aldı. Dönmüyor.
Dönmüyor.
Araç dönmüyor.
<coughs>
Tek bir kötü özellik olarak dönmemesini alabiliriz.
Ya o da büyük otobüs olduğu için yani.
Onun dışında yani onda yani otobüs süren lan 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 lan.
Sıçtık
Onun dışında arkadaşlar benim bulabildiğim herhangi bir yani ses var.
Görüntü var.
Bak şöyle söyleyeyim. Bak.
Bu mod sadece şey için ama yani. Mesela arabaya bir modifiye olarak gelmiyor. Mesela arabanın içini değiştiren bir mod vardı ya mesela. Öyle bir mod değil yani.
Böyle geçerken, öne giderken böyle vites atıyor gibi ses geliyor.
Eğlence amaçlı bir mod yani. Aynen. Aynen. Yani bu mod eğlence için yapılmış yani.
Aynen.
Oyun mesela profilinize bir katkısı yok. Sırf eğlenmek için yani.
Yani yok. Bir de şöyle.
Gerçekten de eğlendirir ama yani.
Bunda taşıyabiliyorduk. Yani biliyorum bunda taşıyabiliyoruz yolcu ama ben o modunu sanırım kurmamışım. Allah'a emanet. Hop, oba. Otobüsle acayip yanladım. Tekrar yanlayacağım dur.
Bunda tırla drift atma şeyi vardı ya. Nasıldı o?
Ha, %100 yapıyordun hasarı.
Ha, hasar %100 yapıyordum.
Bu arada arkadaşlar bilmeyenler için tırlarla ya da otobüsle falan drift atmak istiyorsanız hasarı %100 yapın.
Tekerleği tik. Hadi deneyelim.
Çekiciye gidin. Ama teker tikini var yani çekicide şey tamir ettiriyorsunuz. Oradaki teker tikini kaldırın.
Hatta birazdan deneyelim istersen.
Tekerler %100 olsun. Şimdi deneyeceğim, hızlanıyorum. Bu arada hızlı yani, böyle seke seke gidiyor gördüğünüz gibi.
Aynen böyle dönüşlerde falan yani sağa sola yattığını görebiliyoruz. Çok güzel.
Aynen.
Ya gerçekten güzel mod.
Oba.
Nasıl zıpladı of.
Oba. Mükemmel zıplıyor ya. Stak stak ettiriyor.
<laughs>
<laughs> Hop, nereye gireyim abi? Şimdi arkadaşlar ben bir yere... Oo, deniz güzelmiş la.
Vallahi güzel.
Ben bir yere sağlam geçireceğim şöyle. Allah! Gü.
O geçirme işini istersen bana bırak. Çünkü <laughs> ben çok iyi biliyorum geçirme işini.
Neyse arkadaşlar biz tekerlekleri %100 yapalım. Hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Gördüğünüz gibi şurada tik var ya. Şu tekerlekler tikini kaldırdığımız ve onar dediğimiz zaman bu tik orada kalıyor.
Daha tekerleklerin hasarı %11.
Aynı şekilde devam ediyorsunuz. Biraz daha kayıyor.
Şimdi
Biz birazcık daha yapıp geliyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şasi %100, kabin %100 falan. Hemen bunları tekrar onarıyoruz. Biz hasar almaya devam ediyoruz.
yüzde
Arkadaşlar yani oluyor olmuyor biz pek farkına varamadık. %60'tı sanırım tekerlerin.
evet.
Ama pek fazla bir kaymadı. Tırı yatıramadık. 130 hızında tırı yatıramadık artık, öyle söyleyeyim. Bu arada şöyle adamın
Şimdi dorse dengesini falan sıfırladık. Dorse dengesi de yok.
aynen dorse dengesini filan aynen.
Yani dorse olmadığı için dorse dengesinin de bir faydası olmadı.
En çok gururlandığım nokta şu arkadaki Türk bayrağı arkadaşlar.
Ve üstündeki Türkçe yazılar.
Aynen. Bence indirin. Eğer bulabilirsem indirme linkini, çünkü çok önceden indirmiştim modu. Bulabilirsem indirme linkini veririm. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve de bay bay.
Bay bay.